Merhabalar. Bugün sizlerle deniz yıldızı yapalım istiyorum. Şöyle bir model. Gerekli malzemelerimiz Miyuki boncuk kullanıyorum ben. İki renk. Misina kullanıyorum. Şöyle ki ip kullanmasanız daha iyi olur. Misinayı neden tercih ediyorum? Çünkü şuralardan birçok kez geçeceğiz. O yüzden 0.20'lik ya da 0.15'lik de olabilir misina. En güzeli, daha kolay kullanılıyor ve iğnemiz. Şöyle ki ben size motif yapmayı göstereceğim. Kolye, küpe, bileklik size kalmış. Ben bunun küçük bir yapılışını göstereceğim sadece. Kolye için ya da bu boy için şurası 6 tane olmalı saydığınız zaman ya da 7 tane de uygun. Ben bir bileklik yapacağım için bir tık daha küçük yapacağım. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle 5 tane boncuk olarak başlıyoruz. Şöyle göstereyim ben size 5. Şöyle ipimizin, misinamızın sonuna. Ben ucunda şöyle birazcık bırakmayı düşünüyorum. Tutması daha rahat oluyor bizim için. Şimdi şöyle tersinden başlayarak hepsinin içinden tekrar geçiyorum. Bakın. Böyle oldu. Şimdi buradan şöyle bir düğüm atıyorum ki yuvarlak olsun. Bakın gördünüz mü? O düzelecek sonrasında. İpimi, buradaki ipimi kesmeyeceğim. Tutması kolay olduğu için. Şimdi ipimizin çıktığı yer şöyle göstereyim. Burası. Buradan şöyle bir tane daha giriyorum. Şöyle. Daha sonra iki tane boncuk alıyorum. Bakın buradan çıkmıştım. Hemen yanındakinden tekrar çıkıyorum. Böylece bacaklarını yapmaya başladık. Evet, ilk başta biraz zor oluyor yapmak ama elinizi düzeltmeniz gerekiyor. Bakın çok güzel. Tekrar iki boncuk alıyorum. Şöyle çıktığımızın yanındaki boncuktan yine giriyoruz. Netlik açısından şunları kaldıralım. Bakın düzeltmemiz gerekiyor.
Şöyle. Evet oldu. Daha sonra tekrar düzelecek üstüne ördükçe. Tekrar iki boncuk alıyoruz. Çıkmıştık. Buradan giriyoruz hemen yanındaki boncuktan. Elimizle düzeltirsek çok daha güzel olacak. Düzeltmek biraz sıkıntı. Düzeldi. Şimdi tekrar iki boncuk aldık. Çıktığımızın yanındaki boncuktan giriyorum. Giremiyorum. Girdim. İpimizi şöyle alalım. Bir saniye. Şöyle oldu. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4. Sonuncu yapıyorum. 5 tane ayağımız olacak. Yine iki boncuk alıyorum. Şimdi bu başa geldiğimiz için neydi? Bundan çıkmıştık. Buna girecektik. Ama bu ikisinden hem bundan hem bundan en tepeye çıkalım diye ikisinden de geçeceğiz. Biraz sıkıntı oluyor. Tek tek de geçebilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size boncuktan. Şöyle. Evet, giriş kısmımızı yaptık. Bunları yine düzeltelim. Şöyle. Daha sonra yaptıkça zaten şekil ortaya çıkacak. Şöyle çıktık. Yine aynı devam ediyoruz. İki boncuk alıyoruz. Çıktığımız boncuğun yanındaki boncuktan geçiyoruz ve onun bir yanındakinden daha. Bakın şu iki boncuktan şöyle yap. Geçiyoruz. Bakın ayakları olmaya başladı. Elimizle düzeltelim şöyle. Şimdi tekrar iki boncuk alıyoruz. Çıktığımız ip bakın buradan çıkmış. Misine olduğu için çok belli mi? Şöyle göstereyim. Evet. Yanındaki boncuktan ve onun şu yanındakinden. Bundan bir ve bundan. Tekrar çıkıyoruz. Biraz karışık ve zor gibi gözüküyor. Aslında hiç öyle değil. Tek uğraştırıcısı birçok kere içinden geçmek zorunda kalıyoruz. Ama onun dışında çok basit, gayet keyifli bir model. Tekrar iki boncuk alıyoruz. Şöyle. Nerede? Buradan çıkmıştık. Bu girdiği boncuktan ve onun şurayı düzeltelim. Şöyle yanındaki boncuktan böyle.
Bakın yavaş yavaş çıkmaya başladı modelimiz. Şimdi tekrar iki boncuk alıyorum. Önce bundan, sonra bu yanındaki boncuktan çıkıyorum. Bakın. İşte şöyle. Sonra tekrar iki boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim, neydi? Buradan çıkmıştık şimdi. Neydi? Buradan ve yanındaki iki taneydi. Ama en tepeye çıkabilmek için bu üçünden birden görebiliyor musunuz? Evet, şu üçünden birden geçiyorum. Evet. Bir saniye, şöyle bakın. Modelimiz çıkmaya başladı bile. Gayet iyi. Şimdi tekrar aynı. İki boncuk alıyorum. Karşıdakinden. Bundan ne çıkmıştı ipim? Burada karşıdakinden hemen yanındakine giriyorum. Bu sefer karşıdakinden geçmiyorum. Dikkat edelim. Tek bir boncuktan geçiyorum. Için karışıyor biraz. Şimdi gördünüz. Şimdi bir tane pembe alıyorum. Aldıktan sonra karşıdakinden şöyle şundan geçiyorum. Misina biraz dolaşıyor. Kullanılması biraz zor bir ip. Gördünüz mü? Şöyle. Şimdi nasıl? Yine iki boncuk alıyorum. Yanındakinden geçiyorum. Şöyle. Bakın. Evet. Oldu mu? Oldu. Sonra bir pembe alıyorduk. Şuradakinden arasında çıkıyoruz. Nasıl? Bir kere daha yapalım. İki boncuk alıyorum. Buradan giriyorum. Şöyle elimizle düzeltelim. Sonra bir pembe alıp karşıdakine geçiyoruz. İki tane alıyoruz.
Aslında teknik olarak, mantık olarak hep böyle ilerliyor. Bir tane alıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Şimdi yine bir pembe alıp karşıya nasıl geçiyoruz? Şimdi hem bundan hem de bundan. İki tanesinden birden geçiyoruz. Geçemezseniz tek tek de geçebilirsiniz. Hiç problem değil. Evet. Gördünüz. Yine aynı devam ediyoruz. 2 alıyorum. Düzeltelim şöyle. Çalışmak kolay olsun. Şundan çıkıyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz? Bu sefer buradan bir boncuk alıyorum. Buradan çıktım. Bakın. Şöyle yakınlaştırayım. Sizin için daha iyi olur zannedersem. Bir boncuk daha alıyorum. En tepeden çıkıyorum. Peyote gibi düşünün. Şu mantığını şöyle anlatabilirim. Bu krem rengi ya da beyaz diyeyim. Beyaz kısımlar herringbone. Buralar peyote gibi örüyoruz. Yine iki boncuk alıyorum. Şuradan çıkıyorum. Bakın. Düzeltecek. Çok güzel olacak. Evet, elimizle düzeltelim hep. Yine buradan giriyorum. Bakın pembeden. Buradan çıkıyorum. Tepeden. Bakın. Evet, bakın şimdi yine buradan iki üstten, ikisinden çıkamadık. Bakın tek tek çıkacağım. Onu da göstermiş olayım sizlere. Evet, oldu. Bakın. Şöyle. İki tane alıyorum. Bakın şimdi buraya dikkat edelim isterseniz. Bu sefer hep burası peyote olarak işlemeyecek. Hep bunların içinden geçiyor olacağım. Göstereyim size. Bakın. Evet, bir tane aldım. Önce bundan tek tek gideceğim. 2 2 geçemedim.
Bakın. Sonra şuradakinden geçip hep bunların çevresini dolaşacağız. İp dolandı bir saniye. Bakın. Sonra bundan çıkıyorum. Sonra bir tane pembe alıyorum ve zirveye. Gördünüz mü? Bakın. Buradan böyle oldu. Hep böyle devam ediyoruz. Yine iki boncuk alıyorum. Buradan geçiyorum. Bakın. Bir boncuk alıyorum ve bu ikisinden geçiyorum. Ekrandan taştım, çıktım. Sonra bundan geçiyorum. Arada ekran bulanıklaşıyor, kusura bakmayın. Gördünüz mü? Hadi hepsini yapıp çevresini geliyorum. Evet, oldu. Şimdi ben bunu bileklik olarak düşündüğüm için böyle bırakacağım. Ama siz daha büyük yapabilirsiniz. Saydığınız zaman şu kısım ortasındakiler hariç 1, 2, 3, 4 ya da 5 sıra, artık ne kadar isterseniz siz yapabilirsiniz. Şimdi şöyle kenarlarını çevrelemeyi göstereceğim ben size. Bakın, çıkmıştık. En tepe noktasındayız. Ne yapıyorduk burada? 2 tane boncuk alıp diğerinden geçiyorduk. Bu sefer artık öyle yapmıyoruz. Tek bir boncuk alıyoruz ve buradan geçiyoruz. Bakın böyle. Sonra tekrar bir boncuk alıyorum. Bunların hepsinden geçiyorum. 3 pembenin üçünden de. Bakın. Çift çift geçemiyorsanız tek tek de geçebilirsiniz. Ben geçemedim. Şöyle. Bakın. Evet. Evet. Şöyle sonra tekrar yukarı doğru çıkıyoruz. Bu kısım biraz uğraştırıcı. Ama güzel olan her şey uğraştırıcı. İşte buradan da geçiyoruz.
Tekrar bir tane pembe alıyoruz. Buradan geçiyoruz. Evet. Neydi? Buradan artık iki tane değil, bir tane alıyorduk. Buradan. Evet. Şöyle. Sonra buradan pembe alıyoruz. Bu pembelerin içinden geçip ne yapıyoruz? En yukarıya çıkacağız. Geçemezseniz hiç problem değil. Tek tek geçin. Evet, zorluyor biraz. Ben hepsini yapıp geliyorum. Evet. Devam edebiliriz. Yine bir boncuk alıyorduk ve nasıldı? Buradan geçiyorduk. Bu sefer bu ikisinden de geçeceğim. Şimdi bu sefer iki tane pembe boncuk alıyorum. Bakın. Şu kısım için böyle. Bakın. Şöyle göstereyim. Yine buralardan aşıp buraya geleceğiz tek tek. Şimdi şöyle bir şey var. Boncukların içinden geçmek sıkıntı. Sürekli geçtiğin zaman boncuk patlayabiliyor, kopabiliyor, kırılabiliyor pardon. Şimdi ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Buraya geldiğiniz zaman buradan direkt şuraya geçebilirsiniz. Böylece zaten misin olduğu için belli olmayacak. Hem de sizin işinizi kolaylaştırmış olacak. Bu da aklınızda bulunsun. Şöyle. Çünkü bir süre sonra sürekli geçtiğimiz için içlerinden geçmek sıkıntı. Baksanıza geçmiyor. Evet. Ben buradan geçip şuraya geliyorum. Evet. Şimdi neydi? Burada iki tane boncuk alıp yapmıştık. Hep bir boncuk yerine. Şimdi buradan çıktım. Burada da iki tane pembe boncuk alıyorum. En tepeden geçiyorum. Bakın. Hop. İşte burada tekrar iki boncuk alıyorum. İki pembe alıyorum. Yine buradan geçiyorum.
Böyle. Gördünüz mü? Yine buradan geçip buradan geçip burada iki boncuk alacağım. Burada iki boncuk. Buraları geçeceğim. Ben tamamlayıp geliyorum. Şimdi bakın geldim. En son yine geldim. Bu arada bu ipi artık kesebilirsiniz. Çünkü ihtiyacımız kalmadı ipe. Şimdi şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Bakın burada bir boşluk kaldı değil mi? Ne yapıyoruz? İki boncuğumuzu alıyoruz. Şuradan çıkıyorum. Bakın. Bu sefer ne oldu? Fark ettiniz mi? Şu kısım, şu kısım, şu kısım boş kaldı. Bu sefer de onları dolduruyorum. Şimdi ne yapmıştım? Bakın tam şuradan çıkmıştım. Bu pembeden değil, tam şu aradan çıkmıştım. Çeviriyorum. Bir pembe alıyorum. Bu son aşama artık. Ve ne yapıyoruz? Tabii ki buralardan yine dolanıyoruz. Bundan geçtim. Bakın tamamlandı. Böyle olacak. Şimdi ne yapıyorum? Yine buradan geçiyorum. Buraya kadar çıkıyorum. Ben çıkıp geliyorum. Ya da beraber yapalım isterseniz. Vakit alıyor. Vaktinizi almayayım. Ben tepeye çıkıp geleyim. Bu arada <laughs> geldim. Tepeye çıkmadan geldim. Az önce söylediğim şuradan şuraya atlama olayı şöyleydi. Bakın şimdi ikinciden de bakın burada ip. Şundan da geçiyorum. Geçmemekte ısrar ediyor. Bakın şundan da geçtim. Geçemedim. Hemen bir penseyle yardım aldım. Burada şimdi buna gelmeden direkt olarak buna gelebilirsiniz. Bu sizin için bir tık daha kolaylık olur. Diyorum ya, içlerinden geçmekte zorlanıyoruz artık. Bakın şundan. Geçemiyorum yine. Artık geçmek zorlaştığı için yardım alıyorum penseden. Hadi bakalım beraber çıkalım yukarıya en üste.
Şimdi en tepeye çıktık. Ne yapıyoruz? Bir tane pembe boncuk alıyoruz. Yine buradan geçiyoruz. Dolanmaya devam ediyoruz. Bakın. Bu kadar aslında. Şöyle. Bakın şöyle olacak. Ben bunları da doldurayım. Geliyorum. Evet, hepsini yaptım. Son bir tane kaldı. Onu da beraber yapalım. Bakın. Tamam artık bitti ama ne yapıyoruz? İpimizi sabitlemek için yine birkaç kere dolaşıyoruz. Buralarda bir yerde daha sonra kesebilirsiniz. Ben vaktinizi almamak için o kısmı göstermeyeceğim. Bu minik oldu. Ben size göstereyim şöyle ölçmek için. Bu altılı yaptığımda altıyı nasıl hesaplıyoruz? Bakın. Bu çevresindekiler hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu beşliği, ilk yaptığımız beşliği saymıyoruz. Bu altılı. Bu da beşli, karşılaştırabilmeniz için. Artık siz nasıl yapmak isterseniz, isterseniz yedili yapabilirsiniz. Daha büyük, daha küçük. Bu size kalmış. Görüşmek üzere.